Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, haliniz, vaktiniz yerindedir. Haftanın enerjisiyle alakalı olarak birkaç kart çekmek istedim. Ee, bu hafta yaşayabilecekleriniz ya da bu hafta genel olarak aktif olacak enerji ne yöndedir diye baktığımda burada e, sizin platonik olduğunuz bir kişi görüyorum. E, neden e, direkt sizin platonik olduğunuz bir kişi görüyorum dedim. Çünkü burada bu kişinin e, siz onu seviyorken e, sizden haberi olmadığı ya da sizi görmezden geldiği ya da size karşı sizin gibi bir ilgisi ve duygusu olmadığı gözüküyor. Bundan kaynaklı olarak hani siz sürekli ya işte bu çok kibirli, bu hiç bana bakmıyor, hiç bana pas vermiyor, niye bana böyle kötü davranıyor şeklinde konuşmuş, düşünmüş olabilirsiniz kendi içinizde. E, neden? Çünkü bu kişi gerçekten sizin ona karşı bir şeyler hissettiğiniz o dönemde ki hal hazırda zaten e, hissetmeye devam ettiğiniz gözüküyor. E, size karşı böyle yani kendinde itiraf edebileceği kadar bir duygu hissetmemiş. Ee, ve şimdi hani arada eğer bir iletişim kopmuşsa ya da hani atıyorum e, bazı yanlış anlaşılmalar ve yanlış davranışlar olmuşsa ve siz hani sürekli geçmişi düşünüp e, duruyorsanız işte ya ben onu seviyorum ama böyle şeyler de yaşadık olmaz ki. E, hani ya aklımdan çıkmıyor ama yaşadıklarımızı da ben unutamıyorum. Hani yine de ümit etmekten de kendimi alıkoyamıyorum. Ee, sürekli böyle bir anıların içindeyim, bir aklım onda. Hani onu düşünmeden edemiyorum. Ama aynı zamanda hani arada bazı böyle e, belirsizlikler, zorluklar var. İşte onu beni sevip sevmediğinden emin değilim gibi gibi düşünceleriniz varsa bu kişi e, biraz daha hani bu iletişimsizliğinizle beraber e, aslında böyle aklına sizi getirmeye başlamış şeklinde gözüküyor. E, yani bir noktada hani onun için herhangi biri olmaktan çıkmışsınız ve şu e, enerjide bir seyir haline gelmiş bu kişi. E, ya işte atıyorum Zeynep. Ya Zeynep de iyi kızmış yani aslında. Benim için çok çabalamış. Hani nasıl fark etmemişim gibi. Ya da hani ya Zeynep'le bir konuşsak mı, uzun zamandır konuşmadık gibi. Ya da işte şu an onun halini hatırı nasıldır gibi. Ee, ya da atıyorum mesela bir konuşmanız etmeniz oldu. Bu kişi şu şekilde e, hani bu yok bu e, konuşmamız sürecinde ya ben beklemiyordum aslında bu kadar onu özlemeyi şeklinde bir düşünce içinde bulunmuş olabilir. Ya işte ben bu kadar onu özlerim diye beklemiyordum. Ya şimdi nedense böyle hayatımda boşluk hissediyorum gibi bir enerjide bir e, yoksunluk içinde gözüküyor. Hani bunu tamamen aşka da yoramayız hanımlar. E sadece biraz daha böyle hani e, sizin varlığınız onun hayatında belli bir noktada e, ağırlığın etkisini göstermiş. Şimdi devam ettiğimiz zaman bu kişinin hani gelmekle ilgili bir vaadi var mı diye baktığımda burada öyle bir vaat yok. Yani evet aklından geçiyorsunuz. Özlüyor da hani ya keşke sohbet etmeye devam etseydik. <laughs> Aslında iyi kızdı gibi böyle düşünüyor ama hani bir böyle ben yazayım edeyim yok. Hani daha çok sizin kendi hayatınızda iyi olmanızı niyet ediyor. Hani benimle beraber iyi olsun demek yerine daha çok işte yani inşallah kendi hayatında iyidir gibi bir e, şey var. E, hisleri ve düşünceleri var şeklinde gözüküyor. O yüzden mesela bu hafta hani ekslerinize yazarsanız, e, platonik olduğunuz kişilere yazarsanız bu minvalde bir enerji alabilirsiniz. Hani işte e, her şey gene havada kalabilir. Hmm, arada belki der hani evet ya senin gözüm seni aradı ama hani o kadar. Daha da başka böyle bir hmm, size ışık yakacağı gözükmüyor. Şimdi e, başka bir açıdan daha yorumlamak istiyorum. E, burada aslında e, geçmişte almanız gereken derslerin olduğunu görüyorum. Bu hem iş hayatıyla alakalı olabilir, hem eğitim hayatıyla alakalı olabilir, hem de arkadaşlık, aile hayatıyla alakalı olabilir. Şimdi evet, e, siz geçmişten dersler alıyorsunuz. Çok güzel. Geçmişten dersler almayı biliyorsunuz. Aynı şekilde ümidinizi kaybetmemeyi de biliyorsunuz. Ümidinizi her daim korumayı da biliyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için hani e, kendinize güveniyorsunuz burada. Çünkü sanki böyle çevrenizden yeterli desteği göremiyorsunuz. Hani hep böyle insanlar ya tamam sen bir dene bakalım olursa olmaz ol, hani olursa olur olmazsa olmaz gibi böyle hani ya bir dene olmazsa hani biz de yardım ederiz, bize destek çıkarız gibi değiller e, çevrenizdeki insanlar. Ondan kaynaklı olarak siz hani ne kadar hayal kırıklığına uğrasanız da deneye deneye e, pes etmiyorsunuz ve kendiniz için de olsa devam ediyorsunuz. Şimdi burada aynı zamanda e, çevrenizdeki insanlar çok böyle e, manipülatif. Yani şöyle söyleyeyim ya işte ben senin iyiliğini istiyorum gibi takılıyorlar. Ya ben sana akıl veriyorum işte beni dinle şeklinde ta- takılıyorlar. İşte bak ben seni beni abin olarak dinle, ablan olarak dinle diyorlar. Ama aslında gerçekten hani bu kişilerin e, sizin için bir şeyi yok. Hani gerçekten bir e, e, ışığı yok, artısı yok. Yani sadece önümüze dağ gibi böyle saçma sapan kendi şeylerini de bırakıyorlar, düşüncelerini, yargılarını. Sonra siz yani zaten kendi içinizde bir e, bunalmışlık hissediyorken yetmiyor bir de bunların böyle hani ya işte biz tecrübeliyiz, biz biliyoruz gibi minvallerindeki e, kendi e, olumsuz, iş, işlevsiz yargılarını ve düşüncelerini de e, duyuyor, görüyor ve hani bir noktada bunları da kendi içinizde böyle düşünmeden edemiyorsunuz şeklinde gözüküyor. O yüzden hani bu kadar E, değer verdiğiniz insanlar varsa çok fazla onların size geri dönüşlerini dinlemeyin. E, kendi içinizdeki enerjiye ve kendi deneyimlerinize güvenin daha çok şeklinde bir e, yorum aldım burada. Evet. Başka gördüğüm bir şey var mı? <clears throat> Şimdi şöyle bir durum daha var. E, karmik ilişkilerle alakalı bir detay değinmek istiyorum. Hani bazen gelip bir, bir kişiyle tanışıyoruz ve diyoruz ki ya ben bunu sanki böyle geçmişten beridir tanıyorum. Ya ben niye bu kadar hani sanki e, bu kişiye aitmişim, bu kişi benim hayatımda olması gerekliymiş gibi hissediyorum diyoruz ya. Bunun sebebi tamamen çocukluk e, döneminde ya da yakın süreçte yaşadığımız travmalar ile bu kişinin enerjisinin o travmayla uyuşması. Yani çocukken yaşadığım bir travma, atıyorum iyi kötü e, yeni bir kişiyle tanıştığım gibi hemen ya e, diyorsun ki ya ben bununla sanki daha evvelden tanışıyorum ya. Hani sanki bu hep hayatımda olan biriydi. Niye? Çünkü bu kişideki bir enerji, e, bir hareket, bir davranış, bir söz, bir bakış senin o zamanki şeyini e, sana hatırlatıyor. Ondan kaynaklı olarak zaten e, hemen bir toksik bir bağlanış gerçekleşiyor. Çünkü zaten normal bir bağlanış olsa e, bu kişilerle sonradan hayat kendi yolumuza devam etmek ya da bu kişileri hayatımıza almak noktasında hani daha farklı bir motivasyonda oluruz. Hani sürekli ya işte ben bunu tanıyorum, bu hayatımda olmalı. Evet, ona ona karşı kendimi çok yakın hissediyorum. Şöyle böyle demeyiz. Normalde bir insanla karşılaştığımız zaman, tanıştığımız zaman normali, yani sağlıklı olanı hani ya tanışalım, görüşelim. Hani anlaşır mıyız, anlaşmaz mıyız bunlara bakalımdır. Hani e, böyle büyülü e, şeylere gerek yoktur burada. Ya işte ben hayatımda sanki her zaman sen vardın gibi hissediyorum. Senden sonra hiç kimse de senin gibi hissetmedim gibi gibi e, laflar sağlıksız olarak yorumlanabilir. O yüzden buna dikkat edin. En, hani atıyorum mesela şu an düşündüğünüz bir kişi varsa ve siz bu motivasyonla hani sürekli onu düşünüyorsanız ya işte bu kişi gerçekten hayatımda olmalı, ben bu kişiyle hiç diğerlerini hissettiğim gibi hissetmedim diyorsanız bir oturun ve bu kişinin hangi davranışından bu kadar etkilendiğinizi ve bu kişinin bu davranışının sizde neyi tetiklediğini, neyi size hissettirdiğini düşünün. Ve bu noktada zaten bazı şeyleri çözeceksiniz ve hani e, sağlıklı mı sağlıksız mı bir kişi olduğunu, bir ilişki isteyip istemediğinizi karar vereceksiniz şeklinde gözüküyor.